Selam YouTube camcağızlarım. Bugün sizlerle haber paylaşmaya geldim. Kaç gündür yokum. Hepiniz biliyorsunuz yani. Ben de bunun için duyuru yapmak istedim. Abim biliyorsunuz hep telefon kırılıyor. Yani size anlattım birkaç defa. Sildim sonra videoları hep. Yine telefonumu kırdı ama bu sefer kalıcı olarak yani komple gitti telefonu. Bu şekilde benim olmayan telefoncuk şu an bu telefon yani sırf onda benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Elimden alıp duruyor. 24 saat onda bir de yani bana elime hiç geçmiyor. Elime geçti diye bu duyuruyu yapmak istedim. 111 olmuşuz. Yeni gelen takipçilere çok teşekkür ederim. Merak etmeyin, en kısa zamanda dönmeye veya bir şekilde başka bir şey yapıp telefonumu geri almaya çalışacağım. İkincisi de yani bana sormadan şey yapmış. Gacha Life'ımı silmiş. Belki kodlarım daha iyi gitmiştir. Şu an yüklenmiyor. Yeri de bitirmiş. Yani bu yüzden tek kelime. Gacha Life'ı geri yüklemek için her şeyi yaparım. Merak etmeyin, o konuda bana güvenin. Görüşürüz. Hepinizi cidden, içten seviyorum. Kendinize iyi bakın. Geri döndüğümde ilk işim Gacha Life videosu çekmek olacak. Karakterlerim silindiyse uğraşmadan yeni karakter gelecektir. Emin olun. Mutlulukla kalın. The Ice'dan şu anlık bu kadar.